Rüyada aba giymek. Rüyanın özeti. Rüyada aba giymek hayırlı ve güzel günler görüleceğine, iş hayatının bazı büyük kişilerinin dikkatini çekeceğine, hayatı boyunca kimseye muhtaç olmayacağına, yeni bir iş konusunda anlaşma sağlanacağına, işlerinin çok yolunda gideceğine, geniş bir ev satın alacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada aba giymek hayırlı ve güzel günler görüleceğine, yaptığı işlerin gün be gün artacağına, zenginliğinin süreceğine, zengin olunacağına, ne hastalığın, ne de derdin kişinin yanına uğramayacağına, ferah düzeyinin her geçen gün yükseleceğine delalet ettiğine inanılır. Rüya yorumları lügatına göre, iş hayatının bazı büyük kişilerinin dikkatini çekeceğine, gençlerin ve çocukların okuması için yardımcı olacağına, kazanılan başarılar ve ele geçen kazançlar sayesinde geçim derdinin hiç olmayacağına, sevdiğinin durumunun iyi olduğuna, kendisi için uygun olmayan bir ilişkiyi sonlandıracağına, iş konusunda büyük paralar kazandıracak girişimlerde bulunulacağına işarettir. Rüyada aba giymek işlerinin günden güne açılacağına, hep hayalini kurup onun için çabaladığı mutlu hayatı yakalayacağına ve huzurlu günler geçireceğine, sevdiği birine hediye alacağına, kötü bir olayın bir krize dönüşmeden hemen çözüleceğine, hayatı boyunca kimseye muhtaç olmayacağına, var olan borçların kapatılıp zararların giderileceğine işarettir. Rüya alimine göre sorunların, sıkıntıların ve musibetlerin çözüme kavuşacağına, gayrimenkul işine girip zengin olacağına, isteklerinin gerçekleşeceğine, yeni bir iş konusunda anlaşma sağlanacağına, sevinçten adeta havalara uçacağına, varlık içinde yaşayacağına alamettir. Rüyada aba giymek yapacağı her işte ve atacağı her adımda çok büyük kazançlar ve başarılar elde edeceğine ve çok sevilip sayılan bir kişi olacağına, işlerinin çok yolunda gideceğine, dünya yaşantısında olumlu gelişmelerle karşılaşacağına, hayallerini gerçekleştirmek için büyük bir inançla savaşacağına, çok sevinçli haberler alacağına, sadece kendisini değil ailesini ve tüm çevresini de kurtarıp herkese hayırlar yapan ve takdir gören bir kimse olacağına yorulur. Rüya ilmine göre ticaretin büyüyeceğine, kişinin mutlu olmasını sağlayacak fırsatlar elde edeceğine, geniş bir ev satın alacağına, rahat edeceğine, büyük bir yükten kurtulacağına, büyük bir azimle çabalayarak kendi işini kuracağına, herkesle arasında dürüst bir ilişki olacağına işaret ettiğine inanılır.